Geldi, pedal çevirmeye başladı.
Çevirmeye başladı. Rainbow oluyor. Öbürü geldi veya herhangi biri yani geldi. Bu öbürü rainbow oluyor. İkisi birden çeviriyorlarsa rainbow, ikisi de rainbow.
Hı hı.
Tam burada yarışmak istemiyorlarsa böyle çevirip renkleri izleyebilirler.
Tamam.
Yarışmak istiyorlarsa butonlar ikisi de basıyor. Sesli olarak hazır mısınız diyoruz. 3, 2, 1 diyoruz. Tık, yarışma başlıyor. Çevir, çevir, enerji olması için çeviriyorlar ya zaten. Sürekli çeviriyorlar bunlar. Her turda şimdi pedal çok rahat dönüyor. Ama led sayısı arttıkça güç gerekiyor. Daha çok yoruluyor çocuk. Her turda kuyruğu uzatıyoruz.
Ne zamana kadar?
İstediğimiz rakama kadar. Şu an durdurdum mesela kuyruk uzamasını.
Hı.
Eğer şu kavşak noktada o şeyi yani oradaki gibi bir buton koyup, aynı buton yani daha doğrusu, basarsa ikisi birden burada kuyruğu tekrar sıfıra düşürüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Biri bu.
Tamam, böyle.
Tamam. Sonra?
Sonra kuyruğu sıfıra düştü. Rahatladı pedal yani. Biraz daha rahatladı. Çok büyük farklar olmuyor zaten.
Hı.
Ama yorulunca iyi fark ediyor yani o. Yorulunca. Kuyruk uzamaya tekrar devam ediyor. O kavşakta düğmeye bastıracaksak yani bu işler. Bastırmayacaksak bu şekilde 9 turda kim birinci olursa gidiyor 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 mesela. Bunlar hep eşit gideceği için bir şey yok. Eğer mavi kazanırsa mavi yanıp sönüyor. Kırmızı kazanırsa kırmızı yanıp sönüyor. Bu kadar. Kazandı.
Hı.
Rak şeyi de veriyoruz. Sonra boşta şeyi de Rainbow'a geri dönüyoruz.